Anal fissürde tedavi ağrıyı gidermek, çatlağın iyileşmesini sağlamak ve tekrarlamasını önlemek üzerine kurulmuştur. Anal fissürlerin tümünde öncelikle konservatif tedavi dediğimiz, yani ameliyatsız tedavi yöntemlerini uygulamaktayız. Yani bol lifli gıda tüketmek, bol su içmek, kabızlıktan kaçınmak diyet ve yaşam tarzı değişikliklerinin en önemli adımlarıdır. Daha sonra dışkı yumuşatıcılar kullanarak sert dışkının engellenmesi ve kabızlığın önlenmesi, günlük olarak ılık su uygulamak, yani sıcak oturma banyoları ya da duştaki ılık suyu anal bölgeye tutmak, buradaki kasın spazmını azaltacağı için anal fissürün iyileşmesinde önemli adımlardandır. Daha sonra ilaç tedavisi kısmında da yine anal fissüre neden olan internal anal sfinkter dediğimiz iç anal kastaki basıncın azaltılmasına yönelik krem tedavileri uygulanması yine önemli bir basamaktır. Ancak bu tedavilere rağmen anal fissürde iyileşme olmayan durumlarda daha sonraki aşamada anal bölgeye uygulanan botoks, botulinum toksin enjeksiyonu etkilidir. Bu enjeksiyonu da yine spazm olduğunu düşündüğümüz iç anal sfinktere, internal anal sfinktere uyguluyoruz ve bu sayede anal fissürün iyileşmesi için gereken zamanı tanımış olmaktayız. Botulinum toksin enjeksiyonu ve medikal tedavilere yanıt vermeyen durumlarda da cerrahi tedaviler uygulanmaktadır. Cerrahi tedavilerin de başında internal anal sfinkterdeki bu spazma uğrayan kasın bir kısmını kestiğimiz lateral internal sfinkterotomi dediğimiz cerrahi yöntem en sık uygulanan ve etkinliği en yüksek olan tedavi yöntemidir. Sonuç olarak anal fissürün öncelikli tedavisi ameliyatsız konservatif tedavi dediğimiz yöntemler, ilaç tedavileri ve son olarak da cerrahi yöntemler anal fissürün tedavisinde uygulanmaktadır.